Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced.
Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta ve LoL'de, yani kısacası Riot Games'te e, isim değiştirmeyi göstereceğiz. Ulvi, evet sendeyiz dostum.
LOL yaz oraya. En üstteki siteye gir.
Girdim dayıoğlu.
Bekle dayı oğlu. Şimdi sağ üstten giriş yapacaksınız.
Tamam, burada buradan evet.
Sizde giriş yapılı olmayacak.
Şurada giriş, tam tam şunun yanında şurada giriş yaptılar.
Sonra
Oraya gireceksiniz kendi hesabınıza.
İsminiz yanındaki ok işaretine tıklayın.
Yani tam şuraya.
Ayarlara girin.
Ayarlar.
Sonra buradan şifrenizi onaylayın. Şifrenizi tekrar girin.
Ben şifreyi onaylayıp geliyorum. Evet gençler, geldik. Girdim hesabıma. Şuradan evet, başka ne yapıyoruz Ulvi Bey?
Daha ilk bir hesabını doğrula bir.
Nasıl ba?
Kardeş bak, hesaba bas.
He.
Hemen doğrula de. Şimdi e-postanıza, Gmail'inize doğrula diye bir şey gelecek.
Evet.
Ona doğrulaya basıyorsunuz.
Evet.
Sonra Riot adına gir. Doğrula ama bir telefonundan.
Telefonumdan. Evet gençler, doğruladım, geldik. Evet, başka ne yapıyoruz Ulvi?
Riot I D'ye gir.
Girdim.
İsmin yanındaki kaleme tıkla.
Tıkladım.
Buradan koymak istediğin ismi koy.
Mesela ben bunu koymak istiyorum. Evet, başka ne yapayım?
Yani mesela isminizi başkası kullandı diye koymamazlık yapmayın. İstediğiniz ismi on kere de kullanabiliyorsunuz. Yanındaki hashtag'in sayısını değiştirmeniz yetiyor. Yani koy, yani üç harfli bir şey koy oraya.
Şuradan bahsediyor. Tam şuradan.
Tamam, bu kadar.
Evet.
Gönderdi.
Yok, ismimi değiştirmeyeceğim şimdi. Bu kadar mıydı videomuz?
Tamam işte bu koyuyorsunuz, göndere basıyorsunuz. Mis.
Sonra oyun oyundaysanız eğer oyundan çıkın, tekrardan girin, bu sefer isminiz yenilenir zaten. Oyundayken yenilenmiyor. Bu kadardı.
Yani izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.